Alo. Sinem bak. Ya aşağı gelirsin ya konu ayağa kaldırırım bak. Duydun mu? Gel şuraya. Alo.
Haklı da tabii. Kız çocuğu sonuçta. Talibi çok iyi bir ailenin oğlu ama nedir ne değildir bilemeden Metin'imin emanetini yanında götürmek istemedi.
Annemin de dediği gibi.
Hiç yengemden beklemeyeceğim bir karar. Kendini yeni bir hayat kurmayı bu kadar mı istiyor? Bu işte bir gariplik var.
Alo, Melih geldi. Bahçede beni arayıp duruyor.
Delirdi mi? Ne işi var bahçede?
Delirmiş gibi hançer. Ne olur bir şeyler yap, yalvarırım. Eğer aşağı inmezsen konağı ayağa kaldırırım dedi.
Cihan duyarsa felaket olur Sinem abla.
Cihan'ın onu görmemesi lazım. Hançer. Yalvarırım durdur onu. Ne olur Melih'i durdur. Al götür buradan.
Hadi be.
Ne yapıyorsun sen Melih?
Hançer sen eve geç, karışma işime.
Ya ne yapıyorsun Melih? Biri görecek seni şimdi.
Görsünler ya. Görsünler Hançer. Bıktım zaten görünmez olmaktan, yok sayılmaktan. Bak ben aşkım için kendimi yaktım. Onun için hayatımı yaktım ben. Şu kadarcık şey hak etmiyor muyum? Buraya gelecek anlatacak ne varsa. Ya da işin aslını aslını açıklayacak yeter.
Melih dediğin her şeyde çok haklısın. Ama ne olur haklı olduğun şeyleri evde konuşabilir miyiz?
Hançer ben konuşacağım, sen geç eve hadi.
Bak söz veriyorum arayacağım Sinem ablayı. Tamam mı? Gelecek konuşacak seninle ama hatırım için ne olur eve gidelim. Burada durarak Sinem ablayı da beni de çok çok zor bir durumda bırakıyorsun Melih. Lütfen hatırım varsa eve gidelim. Arayacağım ben, çağıracağım, söz veriyorum. Hadi.
Bak o zaman arayacaksın, eve gelecek, orada konuşacağız.
Tamam söz veriyorum, arayacağım ve eve çağıracağım. Yeter ki şu an burada olmayalım Melih.
Melih burada Cihan Bey. Hançer Hanım'la tartıştılar, ondan sonra da eski eve gittiler.
Aysu, montumu ver bana.
Anne! Anne gel!
Ay, ne oldu?
Cihan abi delirmiş gibi evden çıktı. Belinde silah vardı.
Ay, koş. Koş hemen Mukadder Hanım'a haber ver.
Ne diyeceğim, niye çıktı bilmiyorum ki.
Oyalanma hadi git bana ne dediysen aynını söyle. Koş. Allah'ım Allah'ım. Üf, korktuğum başıma gelecek ya Rabbim.
Niye kimse beni adam yerine koymuyor Hançer? Bu kadar kolay mı ya beni ezip geçmek?
Bak ne dersen de haklısın Melih. Ama bağırarak çözülecek bir şey değil bu.
Ya bırak Hançer ya. Bunca zaman sustum ne oldu? Ne geçti elime? Efendi Melih, fedakar Melih. Yok artık o Melih. O Melih öldü. Bu ne?
Bilmiyorum. Cihan? Cihan!
Ben sana hançerden uzak dur demedim mi?
Cihan! Cihan ne olur yapma, gözünü seveyim lütfen. Lütfen.
Karışma hançer.
Cihan! Cihan yapma, canını yakıyorsun lütfen.
Girmeyeceksin bu eve bir daha.
Cihan. Cihan. Cihan! Cihan ne yapıyorsun?
Konuş!
Cihan!
Hançerden uzak duracaksın. Bir daha karşısına çıkmayacağım de.
Cihan lütfen.
Oğlum! Ne yapıyorsun oğlum? Yapma oğlum, yapma.
Cihan abi ne olur yapma, yalvarırım yapma.
Seni uyardım. Sana benzemem dedim ben Melih.
Allah'ım ne olacak ya? Durdur oğlunu. Çek al. Cihan yapma.
Cihan abi bırak
Yapma oğlum, yapma. Bırak silahı.
Ya yeter! Yeter artık, yeter! Yok bizim Melih'le hiçbir şey aramızda. Bu senin oğlun.
Duyuyor musun beni? Senin çocuğun Cihan. İkimizin çocuğu. Cihan ne olur koy onu, bir kaza çıkacak elinden lütfen.
Bana bunu nasıl yaptın Hançer ya? Gözümün içine baka baka. Yalan söyledin bana.
Mecburdum çünkü. Beyza ile evlenmiştin. Çocuğun doğacaktı.
Sen niye dahil oldun bu oyuna? Sen nasıl bir adamsın ya? Adamlığa bu sığar mı?
Oyun falan yok. Ben sadece Hançer'e yardım etmek istedim. Onu öyle ortada bırakamadım. Çok zor durumdaydı. Bir faydam olsun istedim ona. Zaten bunu yaptığım zamanlar ben çoktan kendimden bile vazgeçmiştim. Sen de çok üstüne gidiyordun. Doğruya doğru. Ben de sahip çıkmak istedim.
Zaten yapacak daha iyi bir şeyim yoktu. Ama her şey çığırından çıktı.
Ne bekliyordunuz ki? Hançer ne bekliyordunuz Allah aşkına ya?
Ondan vazgeçmeni. Peşini bırakmanı ama senin aşkın söneceğine daha da alevlendi. Biz bu yalandan kurtulalım istedik. Ama her şey iyice sarpa sardı. Küçük bir kar topuydu, çiğ oldu. Hepimiz altında kaldık.
Sen beni böyle mi sevdin Hançer? Çocuğumuzu her şeye oyun ederek, bana yalan söyleyerek. Bir daha beni sırtımdan vurmak istiyorsan bunu kullan. Bir daha beni bu noktaya düşürmeden canımı al.
Özür dilerim. Ben böyle olsun istemedim biliyorsun. Affet olur mu beni?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.